Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oyun Çıkmazı'ndan Maria. Bugün sizlerle bu videoda Kingdom Online'da mesleklerimizi nasıl geliştiririz, mesleklerimiz ne işe yarar ve meslekleri nereden alabiliriz? Bu sorularımızı cevaplayacağız. Öncelikle mesleklerimizi nereden alabiliriz sorusuna gelelim. Mesleklerimizi buradan alabiliriz. Siena'nın hemen şu aşağısından. 10 level olduğunuz zaman burada zaten 4 tane, hatta 5 tane quest belirecek. Sarı renkli ara questlerden, ana görevlerden değil. Bunlar sizin mesleklerinizi geliştirmenize yardımcı olacak başlangıç görevleri. Zaten onları yaptıktan sonra da size başka bir görev vermeyecek. Haritanın bu bölümüne geldiğiniz zaman 4 tane meslek seçeneğiniz var ve bunlardan sadece 2 tanesini seçebiliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi terzilik, bir diğeri silahçılık, bir diğeri simyagerlik, bir diğeri de zırhçılık. Şimdi bunları neye göre almalıyım diye sorarsanız şu şekilde cevap verebilirim. Bu sizin karakterinize, klasınıza göre değişir. Mesela eğer rogue'sanız, yani hırsızsanız veya büyücüyseniz terziliği kesinlikle almanız gerekiyor. Neden? Çünkü terzilikte sizin işinize yarayacak itemları, yani eşyaları yapabilirsiniz. Zırhtı, ondan sonra omuzluk, kask, bunları terzilikle yapabilirsiniz. Onun dışında eğer warrior'sanız, yani savaşçıysanız veya cleric, yani şifacıysanız size zırhçılık almanız gerekiyor. Armor Smith, şurada Armory. Zırhçılık almanız gerekiyor. Neden? Çünkü zırhçılıkta sadece warrior'ların ve cleric'lerin giyebileceği zırhlar tasarlanabiliyor. Ben o yüzden kendime terzilik aldım. Çünkü ben bir rogue'um. Şuradaki sembolden anlayacağınız üzere. Diğer bir ikinci seçenekte ne almanız gerektiğini de söyleyeyim. İkinci seçeneği aslında bu tamamen size bağlı bir şey. İsterseniz ikinci seçenek olarak silahçılık alırsınız, isterseniz simyagerlik alırsınız. Simyagerlik ne işe yarıyor? İksir craft yapabiliyorsunuz. Ondan sonra taşlar var. Zırhınıza takabileceğiniz ve ekstra özellikler kazandırabileceğiniz. Şuradaki taşlar gibi.
Bu taşları level'ını yükseltebiliyorsunuz. Bu taşları craft yapabiliyorsunuz. İksir yapabiliyorsunuz. Onun dışında parşömen yapabiliyorsunuz. Mesela atıyorum size ekstradan can veren bir parşömen, süreli bir parşömen yapabiliyorsunuz. Bunlar simyagerin işleri. Silahçılıkta da ise adı üstünde silah yapabiliyorsunuz. Hançerler, staff, asalar, yaylar, silahlar, balyozlar vesaire vesaire. İlk dediğim gibi birinci becerinizi kendi klasınıza göre seçin. Terzilik veya zırhçılık, bunlardan bir tanesini seçin. İkinci becerinizi ise silahçılık veya simyagerlik seçin. Benim önerim bu. Ama eğer hani ikinci becerimi de zırhçılık alacağım, birinci becerimi terzicilik alacağım diyorsanız bu sizin tercihiniz. Bu ne işime yarar diye sorarsanız da şöyle yapabilirsiniz. İşte terzilik mesleğini kendinize eşya yapıp üstünüze giymek için kendiniz için kullanırsınız. Onun dışında zırhçılık mesleğini de zırhları yapıp satabilirsiniz. Onun dışında bazı sorular geliyor işte oyuna başlar başlamaz mı meslekleri kasmaya başlayayım yoksa 45 olduktan sonra mı meslek işine girişeyim diye. Arkadaşlar bu da size bağlı bir şey. Ben hani ticaret hayatına erkenden atılmak istiyorum diyorsanız oyuna başlar başlamaz yapın. Ama onun dışında ya 45'e kadar önce bir 45 olalım, gerisini zaten yaparız diyorsanız da 45'ten sonra yapabilirsiniz. Hani herhangi bir zorunluluğu yok. Hani illa şu level'da yapmalısınız diye. Eyvah, sunucu gidecek. <laughs> Her neyse, hemen o zaman çabucak ilerleyeyim. Çabucak nasıl ilerleyeceğim ya? Her neyse, Y'ye basarak beceri kısmını açabiliyorsunuz. Buradan becerilerinizi görebilirsiniz. Create item derseniz, yani aşağıdaki tuşa basarsanız burada aldığınız becerileri görürsünüz, meslekleri. Burada ilk aldığınız, burada ikinci aldığınız gözükür. Bunlardan siz de fark ettiyseniz isimleri renkli. Kimisi beyaz, kimisi turkuazımsı yeşil, kimisi daha açık yeşil. En altta da griler var. Bunlar neden böyle diye sorarsanız şu şekilde gri renkli bir eşyayı yaptığınız zaman o eşya size atıyorum 2 tecrübe kazandırıyorsa şu yeşil renkle yaptığınız eşyalar size 4 tecrübe kazandırıyor mesela. Daha turkuazımsı renkte yaptığınız eşyalar size 6 tecrübe kazandırıyor. Beyazlar ise 10 tecrübe kazandırıyor mesela.
Şimdi peki bunlar ne abla diye sorarsanız da şu şekilde cevap verebilirim. En üstteki beceri puanınız sizin tailoring'de, yani terzilikte ne kadar ilerlediğinizi gösteriyor. 90'da 70 ilerlemişim ben mesela. Bu alttaki sarı bar ise bu 70'i ne kadar hızlı yükseltirim, yani nasıl yükseltirim onun şeyi, yani bu sarı bar en uca kadar dolduğu zaman bu 70'ten 71'e yükseliyor. O şekilde söyleyebilirim. Bu meslek olaylarının yükseltme olayı bu kadar. Yükseltme olayı. Yine ben çok etkileyici bir şekilde konuşuyorum. <laughs> Şimdi en basitinden item yapmaya geçeyim. Şimdi burada gördüğünüz üzere iki tane eşya istiyor, öyle değil mi? Bunlardan bir tanesi Sewing Kit, bir tanesi Raw Berry Cotton. Bunlardan bir tanesini hemen direkt terzimizden satın alabiliriz. Hangisi? Sewing Kit. Şu şekilde ablamızla konuşuyoruz. Shop'a geliyoruz. Burada gördüğünüz üzere Sewing Kit burada satılıyor. Onun dışında burada 4 item daha satılıyor. Ama bu 5 item'ın dışındaki diğer itemları sizin kendiniz dışarıdan bulmanız gerekiyor. Ya yaratık öldürerek buluyorsunuz ya da dışarıdan eşya toplayarak. Bu eşya toplamada nedir, neyin nesidir diye sorarsanız gathering, yani toplama becerileri de burada devreye giriyor. Şurada gördüğünüz gibi Raw Berry Cotton, bu toplama becerileriyle elde edilen bir tane kumaş, cotton, beri kumaşı. Eğer Türkçe'ye yanlış çevirmiyorsam ve bunu level'ı düşük olduğu için Siyan'la da bulabilirsiniz. İşte burada. Mesela direkt kapının dışında gözüküyor. Beru diye de ismi yazıyor zaten. Mouse üstüne getirdiğiniz zaman bitkinin ismi, size vereceği toplama puanı ve onun dışında da bunu toplayabilmek için en az kaç level olmanız gerektiği yazıyor. <laughs> Burada da birisi yanımda topladı direkt, aldığı höşönk diye. Her neyse, bunu aldığınız zaman sizin envanterinize bu berry cotton'ı direkt veriyor. Ve bunlardan 8 tane, yanlış hatırlamıyorsam, İlk başlarda 8 tane elde edince ve 5 tane de sewing kit satın alınca ilk botunuzu yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaten botun üstüne geldiğiniz zaman üstünde sadece wizard, yani büyücüler için kullanım var diyor. Diğer bir çeşit botumuz ise sadece rogue'lar için kullanımı var diyor. Yani hırsızlar için. Mesela bundan sonra da eldivene geçiyor. Diğer çeşit bir botlara geçmiyor.
Buradaki collecting yani toplama becerilerinin level atlaması da yine bununla aynı olayda. Şimdi peki şöyle bir soru aklınıza ulaşabilir. Abla, bunu ben 30'da 30 yaptım. İlk level için 30 istiyor. Ben bunu 30'da 30 yaptım ama daha ilerlemiyor. Nasıl yükseltebilirim diyorsanız çok basit. Yine hangi becerinizi 30'da 30 yaptıysanız oradaki kişiye gidiyorsunuz ve diyorsunuz ki benim becerimi geliştir diyorsunuz. Buna tıkladığınız zaman sizin becerinizi 30'da 30'dan 60'ta 30'a yükseltiyor. Yani bir üst kademeye taşıyor. 60'ta 60 yaptığınız zaman yine aynı adımları uygulayarak onu işte 90'da 60 yani bir üst kademeye çıkartabilirsiniz. Peki meslekleri gösterdin ama toplama becerilerini nereden yükselttiğini göstermedin. Güzel soru. İşte burada arkadaşlar. Bu abimiz madenci, maden için bu abimizle konuşuyorsunuz. Buradaki ablamız da toplamacı, yani çiçekleri toplama becerisi, yani şu collecting becerisini geliştirdiğiniz zaman da buradaki ablamızla konuşuyorsunuz. Şimdi level'larınız ilerledikçe sizden istediği eşyalar artacak. Sizden istediği eşyaların level'ları da artacak. Ve her şey artacak. Kısacası öyle söyleyeyim. Ve mesela size şunu örnek gösterebilirim. Mesela burada işte case cotton diyor. Bunu toplarsınız. Black Crystal. Bunlar yaratıklardan düşüyor zaten. Bu ikisini de satın alıyorsunuz. Peki bu ne? Bu nereden geldi? Bunu da hemen söyleyeyim. Bu eşyaları yaptığınız, craftladığınız eşyaları parçalayarak düşürebiliyorsunuz. Hemen göstereyim onu da. Mesela bu ayakkabıyı yapıyorum şu anda ben.
1, 2, 3.
Şuradan hop, süresi doldu. Nereye geldi? Buraya geldi. Bu craftladığınız, yani yaptığınız eşyaya sağ tıklıyorsunuz. Burada giyin, kuşan olması lazım. Bunun aşağısında da parçala olması lazım. Parçalaya tıkladığınız zaman yes diyorsunuz ve buyurunuz 3 tane geldi bile. Şu anda elimde 8 tane olmuş oldu. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Bunları da bu şekilde elde ediyorsunuz. Peki bir başka soru. Benim buradaki başlangıç becerilerimin hepsi yeşile döndü ve hatta griye döndü. Ben daha yüksek level'a getiremiyorum mesleğimi. Ne yapmam lazım? Tarif almanız lazım arkadaşlar. Bu tarifleri de yine Level'ını yükselttiğiniz mesleğin sahibiyle konuşuyorsunuz. Mesela terziliği yükselttiniz diyelim. Hep terzilikten örnek veriyorum, kusura bakmayın. Shop'a geliyorsunuz. Bu shop'ta fark ettiyseniz ikinci bir sekme var. Bu ikinci sekmeyi açıyorsunuz ve burada tarifler var. Her level için hemen hemen her level için tarifler var. Oyundaki bütün tarifler olmasa da tariflerin çoğu burada var. Mesleklerinizi geliştirmeniz için gerekli olan tarifler diyeyim hatta. Mesleğinizi geliştirdikten sonra, level'ını yükselttikten sonra bu tarifleri alıyorsunuz. Ondan sonra da okuyorsunuz. Peki ben bu tarifleri ne zaman almalıyım? Ne zaman uygundur diye sorarsanız da mesleğinizdeki yapabildiğiniz itemların isimlerinin rengi şu şekilde bir yeşile döndüğü zaman, daha aşağısı demiyorum bak, şu şekilde bir yeşile döndüğü zaman alabilirsiniz. En iyisi idealdir. Neden? Çünkü bunlar beyazlardan daha az experience veriyor size. Bu yüzden. Ondan dolayı, bu yüzden, ondan dolayı <laughs> çok güzel konuşuyorum cidden, kusura bakmayın. Yeşile döndüğü anda yeni tariflerinizi alın buradan. Zaten size gösterecek hangi tarifleri okuyabileceğinizi. Kırmızı, bu şekilde kırmızıya boyanmamış olanlar yeni tariflerini, sizin okuyabileceğiniz tarifler olacak. Onları satın alın. Ondan sonra da sağ tıklayarak okuyun ve onları craftlamaya başlayın. Yine onlar yeşile döndüğü zaman da bu sefer bir üst seviyedekileri alın. Bu böyle, bu döngü bu şekilde devam edecek. Şimdilik bu kadar. Benim size başka söyleyeceğim bir şey var mı? Henüz yok. Şunu diyebilirim bir de. Ya ben işte mesleklerle uğraşmak istemiyorum. Hiç işte bunları kasmaya gelemem. Ondan sonra zaten lejyonumuzda birisi var. O bize item craftlıyor. Biz ona sadece malzeme getiriyoruz falan derseniz ki böyle yapan lejyonlar var. Meslek almasanız bile collecting, yani şu gathering, şu ikisini geliştirin. Her adım attığınız yerden eşya toplayın. Ve o eşyaları satın. En kolay para kazanma yöntemi şu anda millet bu şekilde hani para kazanıyor. En basitinden öyle söyleyeyim. Ve hani elinize gelen bu eşyaları işte atıyorum tin leather hide, Raw leather, yani deriler, bu derileri, bu kristalleri, ondan sonra taşları, hatta taşları bile atmayın. Gerçi bir süreden sonra çok fazla birikiyor ama olsun. Peki bu taşlar ne işe yarar diye soracak olursanız da bunları simyagerlere veriyorsunuz ve simyagerler bunları bir üst seviye taşlara çıkartıyorlar. O yüzden yani bunları bile satabilirsiniz o derece. Benim başka söyleyebilecek bir şeyim yok sanırım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için bu videoyu teşekkür ederim. Sizin sorularınızı mümkün olduğu kadar yanıtlamaya çalışacağım. Bundan sonra da eğer beğenirseniz videolar gelecek. Aşağıda Facebook sayfamın linkini paylaşacağım. Oraya sormak istediğiniz soruları sorarsanız sevinirim. Ben de ona göre videoyu çekerim. Kendinize iyi bakın. Şansınız bol olsun ve iyi oyunlar.